Organik bileşikler başlığı altında gördüğümüz nükleik asitlere devam ediyoruz. Nükleik asitlere iki örnek vermiştik hatırlarsanız, DNA ve RNA olmak üzere tüm canlı hücrelerde bulunan yapılardı. Bu videomuzda DNA hakkında konuşmuş olacağız. Deoksiribonükleik asit yerine uzun uzun bahsetmek yerine DNA şeklinde bunu kısaltarak geçmiş oluyoruz. Nükleik asitler neydi? Yapı birimleri nükleotit olan yapılardı. Daha sonra ne yapmıştık? Bir nükleotitte neler bulunduğundan bahsetmiştik bir önceki videomuzda. Bir nükleotiti elde edebilmek için organik baza, 5 karbonlu şekere yani pentoza artı olarak bir de fosfat grubuna ihtiyacımız vardı. İşte bu nükleotitleri bir araya getirerek uzun polinükleotit zincirleri oluşturup DNA ve RNA'ya doğru evrilmiş oluyorduk. Şimdi DNA'nın yapısını inceleyelim. Bakın yine nükleotitleri bir araya getirerek uzun polinükleotit zincirleri oluşturmuşuz. DNA dediğimiz yapı çift iplikli sarmal bir yapı olacak. Nükleotitleri birbirine nasıl bağlıyorduk? Aynı iplik üzerinde bulunan nükleotitlerden üsttekinin şekeri alttaki nükleotitin fosfatına fosfodiester bağıyla bağlanarak uzun zincirlerimizi oluşturmuş olacaktı. DNA dediğimiz yapı çift iplikli sarmal bir yapıydı. Aynı iplikten bahsediyorsak sağ tarafı görmeyelim. Bakın yukarıdaki nükleotitimizin şekeri alttaki nükleotitimizin fosfatına fosfodiester bağıyla bağlanmış. Bu şekilde nükleotitler bir araya gelerek uzun zincirleri oluşturmuş oluyor. Bir DNA molekülünden bahsediyorsak nükleotit yapısında neler göreceğiz? Baz olarak adenin, guanin, timin ve sitozini görebiliyorduk. Urasil yapısı RNA nükleotitlerine özgü bir yapıydı. Şeker olarak iki çeşit pentozumuz vardı. Deoksiriboz ve riboz olmak üzere. DNA yapısından bahsediyorsak şeker olarak neyi görüyorduk? Deoksiriboz şekerimizi görüyorduk. Fosfat grubumuz her iki yapı içinde sabitti. Bakın nükleotitleri bu şekilde oluşturmuş olduk. Çift iplikli sarmal bir yapıdan bahsediyoruz. Bu zincirleri birbirine bağlayarak bu yapıya doğru gidiyoruz. Peki nasıl elde ediyoruz? Fosfat ve şekerler bizim yapımızın omurgasını, iskeletini oluşturmuş oluyor. Sol tarafta gördüğünüz resmetmeye çalıştığımız şekilde mavi kısımla mavi şeritle resmedilen kısım bizim fosfat ve şekerlerimizden oluşan kısım DNA'nın iskeletini, omurgasını oluşturuyor. Bizim nükleotitimizde bir de bazlar vardı. İşte bu bazlar da bu iskeletin iç kısmında kalacak şekilde karşılıklı yerleşmiş oluyorlar.
Bu karşılıklı gelme durumunda artı bir özelliğimiz var. Sağ taraftaki iplikte eğer bir sitozin bazından bahsediyorsak sol tarafta karşı iplikte daima karşısında guanin görmek zorundayız. Bir timin bazından bahsediyorsak karşısında daima adenin bazını görmek zorundayız. Çift iplikli sarmal yapımızda bazlar iç kısımda karşılıklı gelecek şekilde yerleştiklerinde karşılaşma durumları daima adenin karşısına timinken guanin karşısına sitozin olacak şekilde yerleşmeli. Ne yapıyorduk biz bazlarımızı? Büyük harfleriyle simgeliyorduk. Şu şekilde şifreleyebiliriz. Sitozin karşımıza bazen C, bazen de S harfiyle çıkacaktı. Hiç fark etmezdi. Bu karşılıklı eşleşmeye at Galatasaray dersek eğer DNA yapısında bazıların karşılıklı gelme şeklini küçük bir şifreyle akılda kalıcı hale getirmiş olabiliriz. Tamam, dış iskeleti oluşturduk. Bu iskeletlere şekerleri ve fosfatları koyduk. İç kısma bazları getirdik. Bir denklik sağladık. Ama bu denkliğin kaymaması gerekiyor. Daima adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin görmemiz gerekiyor. İşte bu yapının bozulmaması adına karşılıklı kalabilmeleri devam etsin diye aralarında küçük bağlar kurduklarını görüyoruz biz karşılıklı bazların. Şöyle bir küçük ayrıntımız daha var burada. Adenin ve timin bazımız aralarında ikili zayıf hidrojen bağı yaparken guanin ve sitozin karşılıklı kalabilmek için üçlü zayıf hidrojen bağı yaptığını görüyoruz. Bu şekilde daima bir DNA nükleotitinde adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin gelecek şekilde çift iplikli sarmal bir yapı elde etmiş oluyoruz. Devam edecek olursak DNA ne yapıyor? Canlıların genetik bilgilerini taşıyıp bu bilgileri sonraki döllere aktarmakta görevli oluyor. İşte DNA'nın üzerinden bir parça alındığında bu parçaya gen adını vereceğiz. Bu genlerde neler taşınmış oluyor? Bizim göz renklerimiz, saçımızın şekli vesaire gibi genimizi oluşturan yapılar DNA üzerinde korunmuş oluyor ve sonraki döllere aktarmakta da bu gen parçalarını kullanmış oluyoruz. Artı olarak protein sentezini yöneten çift iplikli sarmal yapılı bir polinükleotit diyoruz. Hücrede yönetimle ilgili bir olaydan bahsediyorsak karşımıza genellikle DNA'nın çıktığını görüyoruz. Protein sentezi olarak üzerinde durma sebebimiz bu dönemde 9. sınıfta protein sentezi hakkında çok fazla konuşacak olmamız. Bir protein sentezi gerçekleşirken DNA bize bir şifre verecek ve bu şifre sayesinde bir protein sentezi gerçekleştirmiş oluyoruz. Dediğimiz gibi yönetimle ilgili bir işlem varsa çift iplikli sarmal yapılı bir polinükleotit olan DNA bizim karşımıza çıkmış olacak. DNA neydi? Bir nükleik asitti. Ve nükleik asitler hakkında ne söylemiştik? Tüm canlı hücrelerde bulunur.
Biz hücreleri ne yapıyoruz? Kendi içerisinde ikiye ayırarak inceliyoruz. Ökaryot ve prokaryot olmak üzere. Hücre konumuz daha sonraki ünitelere ait olduğu için ökaryot ve prokaryotla ön bir bilgi vermiş olalım. Bir prokaryot hücreden bahsediyorsak bunların yapıları incelendiği zaman zarlı organel ve çekirdek yapılarının olmadığını görmüşüz. Ökaryot bir hücreden bahsediyorsak zarlı organellerden ve çekirdek yapısından bahsedebiliyoruz. İşte prokaryot ve ökaryot hücreler incelendiği zaman DNA'ları biz ökaryotik bir yapıdan bahsediyorsak çekirdek, mitokondri ve kloroplast adını verdiğimiz organellerde görebilirken prokaryot bir hücrede bu tarz yapılardan bahsedemediğimiz için çekirdek yapısından yani mitokondri ve kloroplast gibi yapılardan da bahsedemediğimiz için sitoplazmada serbest halde bulunduğunu görüyoruz. Çekirdek dediğimiz yapı çift zarlı bir yapı olup mitokondri ve kloroplastta zarlı organeller olduğu için prokaryot hücre tiplerinde karşımıza çıkamıyor. İşte bu yüzden prokaryot bir hücrenin DNA'sı sitoplazmada bulunurken ökaryotik bir hücrede dediğimiz gibi çekirdek, mitokondri ve kloroplast gibi yapılarda karşımıza çıkmış oluyor. Daha sonra incelemelere devam ettiğimiz zaman çeşitli matematiksel formüllerle biz işlemler yapabildiğimizi görüyoruz. Ne demek istiyoruz? Bir DNA molekülünde her zaman nükleotit sayısının fosfat sayısına, bunun da deoksiriboz sayısına, bunun da baz sayısına eşit olduğunu görmüşüz. Önceki sayfamıza dönecek olursak ne demek istiyoruz? Bir DNA'yı neyden elde ediyorduk? Nükleotitleri bir araya getirerek uzun polinükleotit zincirleri oluşturarak elde ediyorduk. Ne yapmışız? İncelemişiz. Nükleotit sayısı daima fosfat sayısına eşit olmuş. DNA'mızı bu yapı olarak düşünecek olursak kaç tane nükleotitimiz var? 1, 2, 3, 4 tane nükleotit yapısından bahsedebiliyoruz. Bunun fosfat sayısına eşit olduğunu söylemişiz. Gelin şekilde fosfatları sayalım. 1, 2, 3, 4 tane fosfat çıkmış. Bu da deoksiriboz sayısına eşitmiş. Yine görüyorsunuz 4 tane deoksiribozumuz var. Bu da baz sayısına eşitmiş. İncelediğimizde yine karşımıza 4 tane bazımız çıkmış oluyor. Zor bir şey yok. Olan bilgimizi matematiksel formüle dönüştürerek yorumlamış oluyoruz. Biz bir nükleotit elde etmek için fosfat, şeker ve baz bir araya getirmiyor muyduk? Evet, her yapıdan bir tane alarak bir nükleotit elde ediyorsak bir DNA molekülünde her zaman bu yapılar ayrı ayrı ve bütün olarak birbirine eşit olmuş olacak. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. DNA molekülü demiş olması gerekiyor. Bir RNA ya da genden bahsediyorsak bu tarz bir eşitlemeden bahsedemiyoruz. Daha sonra ne demiştik? Bir DNA molekülü çift iplikli sarmal bir yapıydı ya, adenin karşısına timin, guanin karşısına daima sitozin gelmek zorundaydı.
İşte bu daimilikten kaynaklı olarak adenin sayıları timin sayılarına, guanin sayılarının sitozin sayılarına eşit olduğunu görüyoruz. Şeklimize yine geri dönecek olursak sağ taraftaki ipliklerde ne kadar adenin varsa sol taraftaki ipliklerde o kadar timin olmak zorunda. Çünkü daimi bir karşılaşma durumu söz konusu. Aynı şekilde sağ iplikte ne kadar guanin varsa sol iplikte o kadar sitozin olmak zorunda. Ve yine bu daimilikten kaynaklı adenin sayımız timin sayımıza eşitken guanin sayımızın sitozin sayısına eşit olduğunu görüyoruz. Bu bize başka nasıl bir denklik veriyor? Biz bazılara özel isimler vermiştik. Pürin ve pirimidin olmak üzere. Pürin bazlarımız çift halkalı iken pirimidin bazlarımız tek halkalı olarak karşımıza çıkmıştı. Pirimidin bazlarımız nelerdi? Süt çocuklarımızdı. Bir DNA molekülünden bahsediyorsak urasil yapısından bahsedemiyoruz. Geriye burada da pürinlere ne kalıyordu? Adenin ve guanin. İşte bir DNA molekülünde adeninle guanin yani pürin bazlarının toplamı daima sitozin ve timinin yani pirimidin bazlarının toplamına eşit olmuş olacak. Bu eşitlik bize ne vermiş olacak? Pürin bölü pirimidin oranı karşımıza daima 1 olarak çıkmış olacak. Ne demek istiyoruz? Bir DNA molekülünde 5 tane adeninimiz varsa eğer 5 tane timin olmak durumunda, 3 tane guanin varsa 3 tane de sitozin olmak durumunda. İşleme döktüğümüz zaman 5 artı 3 eşittir 3 artı 5.
8.
Yani burada bir denklik olmuş oluyor. Burada çoğunlukla yapılan bir yanlışlık var. Adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı da sitozin sayısına eşit olduğu için sanki adeninle timinlerin toplamı guaninle sitozinlerin toplamına eşitmiş gibi bir algı çıkabiliyor. Sayılar vermiştik. Tekrar sayıları yansıtarak bakalım. 5 adenin demiştik. 5 tane de timinimiz olmuş oldu. 3 guanin vardı. 3 de sitozin vardı. İşte 10 eşit değildir 6 olduğu için bu kısmı atlamamamız gerekiyor. Pürinlerin toplamı pirimidinlerin toplamına eşittir. Yani pürin bazları bölü pirimidin bazları bize daima bir oranını verecek. Sorularda karşımıza nasıl çıkıyor? Bize nükleotit sayısını vererek baz sayısını sormuş olabiliyor. Daha sonra baz sayısını bulduktan sonra bir DNA molekülündeki pürin bazlarının oranını verip pirimidinlerden de timinin sayısını vererek adenin sayısını istemiş olabiliyor gibi olan bilgilerimizi matematiksel olarak yorumlamamızı istiyor.
Dediğimiz gibi unutmuyoruz, bir DNA molekülünden bahsediyorsak bu denklikleri yapabiliyoruz. Daha sonra peki bu DNA molekülünü nasıl elde etmişiz? James Watson ve Francis Crick adlı iki tane bilim insanı 1953 ve 1962 yıllarında çeşitli çalışmalar ve araştırmalar yapmışlar ve DNA'nın günümüzde halen kabul gören yapısını bulmuşlar. Bu yapı ne? DNA'nın çift iplikli sarmal bir yapı olması, fosfat ve şekerlerin iskeleti oluşturması, bazların arada kalması ve daima pürin bazı karşısına pirimidin bazı gelmesi. İşte burada bir adenin yapısından bahsediyorsak karşısında daima timin görürken burada bir guanin yapısı varsa karşı iplikte daima sitozin olmak zorunda. İşte burada bir timin gördük, yine karşıda mecbur bir adenin yapısı var. Burada bir sitozin varsa karşıya da daima bir guanin bazı getirmiş oluyoruz. Hala günümüzde kabul gören şekli DNA adına budur. Çift iplikli sarmal bir yapı, kendi ekseni etrafında dönerek bu sarmal yapıyı oluşturmuş oluyor. Dış kısmı, iskelet kısmı fosfat ve şekerlerden oluşurken iç kısma bazlar pürin karşısına daima pirimidin gelecek şekilde bir karşılaştırmayla bu yapıyı bize kazandırmış oluyor. Artı DNA'dan bahsedebileceğimiz bir başka özelliği de replikasyon işlemi. Replikasyon işlemi dediğimiz işlemle bölünme işlemi. Hücre bölüneceği zaman çekirdekteki tüm DNA molekülleri kendilerinin hatasız birer kopyasını çıkarıyor. İşte bu hatasız kopyaya replikasyon adı verilmiş oluyor. Ne yapıyor? Hücre bölüneceği zaman oluşacak yeni hücrede canlı bir yapı olacağı için her canlı hücrede nükleik asitler bulunmak durumundaydı. İşte oluşturduğumuz bu yeni hücrede de bir DNA yapısına ihtiyacımız var. Bölünecek hücremizdeki DNA bu bölünme sırasında çift iplikli sarmal yapısını açıyor. Bu açılmanın ardından bir iplikteki karşılık gelen iplik kendisini eşleyerek bir okuma gerçekleştirerek her iki tarafta çift iplikli sarmal yapısını tekrar kazanmış oluyor. Bu şekilde elimizde 2 adet DNA olmuş oluyor. Oluşan yeni DNA yeni hücreye aktarılarak bu şekilde gen aktarımı ve oluşacak yeni hücrede de bir DNA yapısı oluşmuş oluyor. İşte bu eşleşme, kopyalanma işlemine replikasyon adını veriyoruz. Çift iplikli sarmal yapı açılarak her iplik kendi birer kopyasını çıkararak 2 adet yeni DNA oluşturmuş oluyoruz. Nükleik asitler başlığı altında gördüğümüz DNA yapımız bu kadar. Bir sorunuz, takıldığınız nokta ya da tekrar anlatmamızı istediğiniz bir husus varsa yorumlarda belirtirseniz tekrar bir videoya destek olmaya çalışırız. Kendinize çok dikkat edin.